İlhan abi selamlar.
Merhaba.
Yeni bir program. Bu programda haftanın olaylarını sana soracağız. Anket de yaptık. Anketten çıkan sonuçlara göre Fenerbahçe'de bu hafta iki gelişme var. Bir tanesi Bruma'nın bonservisinin alınmış olması. Hiç oynatamadığı halde Fenerbahçe zorunlu olarak transfer etti ama ankette kazanan Arda Güler'in performansı oldu. Çünkü Arda da Rize maçında çok güzel bir asist yaptı. Herkes de onu konuşuyor. Wonderkid deniyor. Arda Güler yorumu alalım senden.
Öncelikle Arda Güler'in futbolculuğunu, özelliklerini gerçekten beğeniyorum. Hem futbol zekası hem tekniği üst seviyede. Fiziksel anlamda tabii ki bir 17 yaşındaki ergen çocuktan diyeceğiz bahsediyoruz ama futbolda yaş yoktur. Avrupa'ya baktığımız zaman da tabii ki 17, 18, 19 yaşında inanılmaz üstün performans gösteren oyuncular var. O yüzden biraz zaman tanımak lazım Arda'ya ve Arda'nın daha çok süre alması gerekiyor. Burada hocasını eleştirmek istemiyoruz çünkü hocası her gün antrenmanlarda Arda'nın performansını gözlemliyor ve teknik ekibiyle karar verebiliyor. Burada daha çok Arda'nın kendini kişisel anlamda bir adım daha ileriye götürmesi, performansını arttırması, kendine yatırım yapması, futbolda uzun vadeli bir şekilde kariyerini devam ettirmek istiyorsa önemli. Antrenmanlardaki performansıyla formayı hak ettiğini hocasına göstermeli ki hocası Arda'ya daha çok şans versin veya Fenerbahçe'de oynayamayacaksa da artık belki Avrupa'nın başka bir kulübünde belki de şampiyonluk iddiası olmayan, daha fazla süre bulabileceği, yeteneklerini sergileyip geliştirebileceği, hem bireysel anlamda hem taktiksel anlamda kendini geliştireceği bir kulübe kiralık verilmesi de düşünülebilir ama
Avrupa'ya giderse vizyonu da gelişir mi sence? Sen de gittin Avrupa'ya.
mutlaka gelişir. İster istemez gelişir. Tabii ki gelişime de açık olmak lazım. Zaman zaman yurt dışına transfer olan oyuncularımız da bazen at gözlüğü dediğimiz veya direkt önünde bir perde olan oyuncularımız da olabiliyor. Kendini gelişime de açık tutman gerekiyor. İstemen gerekiyor. Çünkü istemeden öğrenemiyorsun. O yüzden tabii ki vizyonunu geliştirebilir Avrupa'ya gitmesi. Kendisine çok şey katabilir. Hem insan olarak hem futbolculuk hayatı dışında da ki kariyeri inşallah uzun sürer ve önümüzdeki 15-20 sene hem kendisine hem Türk futboluna faydalı olur kendini geliştirerek. Ama artık her şey Arda'nın elinde. Tabii ki burada kulüp olarak, medya olarak da üzerimize düşen görevi yapmak zorundayız. Aşırı şekilde baskı oluşturmadan onun da zaman zaman hata yapmasına izin verilmesi lazım. Çünkü hata yaparak öğrenecektir. Dediğim gibi burada dengeyi yakalayarak belki önümüzdeki 10 sene, 15 sene çok özel ve keyifli bir futbolcu izleyebileceğiz.
Potansiyelini nerede görüyorsun Arda'nın? Nereye kadar çıkabileceğini düşünüyorsun?
Potansiyelini nereye kadar görebiliyorum? Bu tabii ki kariyeri boyunca vereceği kararlarla orantılı. Ama Avrupa'nın çok çok üst kulüplerinde belki Şampiyonlar Ligi kaldırabilecek, belki umut ediyoruz ki öyle bir jenerasyonla Avrupa Şampiyonası'na, milli takımla Avrupa Şampiyonası'na veya Dünya Kupası'na katılıp orada önemli başarılar elde edebilecek bir futbolcu olarak görüyorum. Ama tabii ki her attığı adım, her aldığı karar bunda etkili olacaktır.
Peki senin kariyerinde oynadığın en potansiyelli oyuncu kimdi desem?
Benim kariyerimde en potansiyelli oynadığım futbolcu yerlilerden tabii ki Sergen Yalçın. İnanılmaz bir yetenek, gördüğüm en yetenekli, Türk futbolunda belki benim gördüğüm, canlı izlediğim ve antrenman yapıp sahaya çıkıp oynadığım en yetenekli oyuncuydu. Diğer taraftan da o kadar yeteneğine rağmen antrenmanı da çok fazla sevmeyen bir yapıya sahipti ama o kadar az antrenman yapmasına rağmen inanılmaz işlere imza attı. Fakat bu taraftan da bakmak lazım. Eğer gereken antrenman yapmış olsa, işte uykusuna dikkat edip özel hayatına dikkat etmiş olsa potansiyelinin yüzde kaçını doğru bir şekilde kullandı ya da zihinsel anlamda çok bunalım veya sıkıntılı günler geçirip belki de potansiyelini hiçbir şekilde kullanamayacaktı. O yüzden buna her futbolcu, her insan kendi kararını vermeli.
Türk futbolunda hiç şöyle birini hatırlıyor musun? Olağanüstü bir yetenekti ama hiç çıkış yapamadı, hiç kendini gösteremedi dediğin var mı öyle bir isim?
Ya şu an aklıma gelen Beşiktaş'ın altyapısına yetişen Muhammed vardı zannedersem. Şu an pek ortalıkta yok.
Evet. Maalesef.
Almanya doğma büyümeli Berkan Göktan vardı.
Evet, evet.
İnanılmaz bir yetenekti ve birçok kez şans yakaladı. Bayern Münih'te oynadı.
Galatasaray'da olmadı sonra.
Galatasaray'da oynadı, Beşiktaş'a geldi. Dediğim gibi birden fazla şansa sahipti ama potansiyelini, yeteneğini maalesef gösteremedi, sergileyemedi.
Umarım Arda öyle olmaz ve çok daha güzel bir kariyeri olur diyoruz.
O temenni de inşallah Arda'yı uzun yıllar izleyeceğiz.
İnşallah. Haftanın bir de Galatasaray tarafı var. Beşiktaş zaten seninle her hafta uzun uzun konuşuyoruz. Bir de diğer takımlardan biraz alalım dedik. Icardi'nin Antalya <laughs> maçında çok güzel bir golü var. Ve biz daha stat'tan çıkamadan o uçağa binmişti ve bir Instagram'dan paylaşımda bulundu. Okay bye dedi. Hem bu konu var hem de Okan Hoca'nın üst üste 12 maç kazanan Galatasaray'da tarihe geçti. Rekor kırdı teknik direktör olarak. Ankette Okan Hoca'yı sormamızı istemişler sana. Ama ben illa Icardi yorumu da alacağım senden. Önce Okan Hoca'yı değerlendirmeni istiyorum.
Okan Hoca'yı değerlendirelim. Okan Hoca Türk futbolunun önemli futbolcularından. 2002 Dünya Kupası'nda yer almış. Galatasaray'la UEFA Kupası'nı kazanmış. Daha sonra Inter'de oynamış. Teknik direktörlük kariyerinde ise Başakşehir'le şampiyonluk görmüş ve şimdi Galatasaray'ın başında. Galatasaray'da 12 maçta 12 galibiyet alan ilk teknik direktör. Sadece bununla kısıtlamamak lazım. Evet, ilk geldiği dönemler biraz sıkıntılar yaşadı galiba. Sıkıntılı günler vardı. Bir Alanyaspor maçı, bir Antalyaspor maçı. Bunlar geçiş dönemi ve kendini sürekli yenileyen ve yeniliğe açık olan bir hoca. Kariyer basamaklarına emin adımlarla ilerliyor. Bir gün milli takım başında da görebiliriz. Hani tebrik etmek lazım. Dediğim gibi yeniliğe açık, ekibine de farklı metotlarda çalışan hocaları dahil ederek sadece günlük başarıyı değil daha ilerisine düşünerek hem altyapıdaki oyuncuların geçişlerini, koordinasyonunu A takıma sağlayabilecek yabancı bir hocayı dahil ettiler kadrolarına. Çünkü kadrosunda da 6-7 tane altyapıdan genç oyuncu bulunduruyor. Aslında bunları zaman zaman başka hocalar olsa altyapıya geri gönderip daha sayısı düşük oyuncularla antrenmanını sürdürebilir ama o anlamda Okan Hoca'yı tebrik etmek lazım. Bu başarısı da tesadüf değil. Buraya kendini geliştirerek, emin adımlarla ilerleyerek geldiğini söyleyebiliriz.
Şimdi Icardi'yi de konuşalım. Bu sezona damga vuruyor. Az sayıda maç oynadı ama her büyük <laughs> maçta falan attığı goller çok ekstra gollerdi. Kendine benzetiyor musun? Ben biraz benzetiyorum açıkçası.
Sen
Bitiricilik, kutu içindeki etkinlik açısından ben benzetiyorum. Ne dersin?
belki box içinde evet son vuruşlardaki bitiricilik birbirine yakın ama belki ceza sahası dışında ve oyunun topsuz kısmında farklılıklarımız var. Son 5 maçta 6 maçta skora inanılmaz katkısı var. Hem atmış olduğu gol hem de attırmış olduğu gollerle. Fotoğrafını yorumlamak gerekirse de ben görevimi yaptım. Görevimi tamamladıktan sonra hocası izninin dahilinde geliştiyse bir sorun yoktur. Zaten ben de hocası renkli bir kişilik. Özel hayatıyla sık sık gündeme geliyor ama sonuçta profesyonel futbolcu sahada yaptıklarıyla değerlendirmek lazım. Tabii ki özel yaşantısına dikkat etmesi gerekiyor ama bu bence çok abartılacak bir olay değil. Eğer hocasından izin alıp işte 2 günlük tatil yurt dışına çıkmak istediyse ve maç sonunu beklemediyse bence bir sıkıntı yok bu olayda.
Peki en beğendiğin özelliği hangisi Icardi'nin golcülüğünde?
Son vuruşlarda çok etkili olması, hem gelişine vurabilmesi hem plaselerini ayak için beğeniyorum gerçekten. Ve pozisyon alması, nerede durması gerektiğini biliyor. O anlamda yapmış olduğu hani pozisyon öncesi koşuları da bence Icardi'nin önemli özelliklerinden biri.
Gelişine vuruş deyince tabii insanın aklına altın gol geliyor. Ön direğe koşu, arka direğe vuruş. Bu senin ayakla attığın kafasına attı aslında bu son maçta.
Kafasını attı. Zor bir vuruştur. Çünkü normalde ortanın yapıldığı tarafa doğru vurursunuz.
<laughs>
Çünkü kaleciyi de ters ayak üzerinde yakalamaya çalışırsınız. Ama tabii ki ceza sahasındaki pozisyonunuz da çok önemli. Benim bulunduğum pozisyondan topun geldiği yere atmaya çalışsam korner bayrağını atardım. Ama tabii ki ters köşeye çevirip vurmak da zor bir vuruş. Kafayla da çok zor. Çünkü istediğiniz etkili, baskılı vuruşu yapamazsınız. Daha çok sıyırmanız gerekiyor. Biraz daha fazla hissiyata ihtiyacınız var. O first touch dediğimiz. O şekilde zor bir vuruş ama bazı oyuncular için belki kolaydır.
Bu programda bir de senin anılarından bahsetmek istiyoruz. İki tane isim çıkardık. Tümer Metin ve Yıldıray Baştürk. Hangi oyuncuyla ilgili İlhan Mansız'ın anısını dinlemek istersiniz diye Tümer Metin seçildi bu hafta. Tümer'le ilgili bir anını dinliyoruz.
Öncelikle her iki isim için ufak bir yorum yapayım. Tümer Metin'le Samsunspor'da 3 sene, Beşiktaş'ta 2,5 sene beraber oynadık. Beşiktaş'a transfer olurken kader birliği yaptım ve Türk futbolu adına hem yetenek açısından hem zihniyet açısından çok enteresan bir ve önemli bir karakter. Yıldıray'a gelince Japonya dönüşü Hertha Berlin'e transfer olduğumda yabancılık çekmeyeyim diye evinin kapılarını bana açan ve kendime ev bulana kadar onun yanında süre geçirdiğim hem milli takımdan hem Hertha Berlin'den takım arkadaşımdı. İkisinin de bende yeri gerçekten ayrı. Tümer Metin'le tabii ki birçok anımız var. Hangisini anlatsam diye düşündüm. Burada belki direkt Tümer'le alakalı değil ama Ben Almanya'da doğup büyüdüm ve genellikle futbol sonrası Almanya'da yaşadığım için Türkiye'ye geldiğim dönemler Acarkent'teki evinin 5. katını genelde bana açardı ve otelde kalmama çok sinirlenirdi.
<laughs>
Kamp dönemi tabii şimdi ben 30-32 yaşında futbolu bırakmak zorunda kaldım. Tümer biraz daha Fenerbahçe'de kariyerine devam etti ve 100. yılda iki ayrı takımda şampiyonluk yaşayan herhalde tek futbolcu yanılmıyorsam. Böyle bir enteresan istatistiği de var. Bir akşam dışarı çıktım ve ben Türkiye'ye geldiğim dönemler hem evini hem arabasını bana tahsil ederdi. Porsche Cayenne'le bir ufak kaza yapmıştık. O da kampta olduğu için kendisine duyurmadan tamire verip arabasını tekrar eskisi gibi teslim etmek istemiştim ama daha sonra bu olayı kendisine saklayamadan telefonda söylemek zorunda kaldım. Sağ olsun tepkisi de negatif olmadı. Dediğim gibi bendeki yeri çok ayrı. Böyle ufak bir anekdotu da burada anlatmak istedim.
Şimdi şöyle de bir bölümümüz var. Food kartlar hazırladı arkadaşlar. FIFA oyunu bilmiyorum oynamışsındır diye tahmin ediyorum. Tümer Metin'in özelliklerini senden yorumlamanı isteyeceğiz.
2020'ye kadar FIFA oynadım. Daha sonra futboldaki kadar başarılı olmadığımı anlayınca <laughs> kariyerimi noktalandırdım. Tümer Metin'in özelliklerini 99 üzerinden değerlendireceğiz.
Prime dönemi tabii bu.
Prime dönemini. O zaman ben en iyi özelliğiyle başlayayım. Pas 89-91 gibi. 89 diyelim.
Güzel.
Şut ceza sahası içinden mi dışından mı yorumluyoruz? Genelinde mi?
Genel bu, evet.
Genel. 89 vereyim orada.
Güzel.
Dribbling 83, 80, 84 diyelim.
Güzel. Fizik.
Fizik. Şimdi zayıf noktalarına geldik.
<laughs> Evet.
Fizik olarak 73 diyelim.
Savunma.
Defansif özelliği savunma 68. Hız düz 70 olsun.
Güzel. İyi, adil bir değerlendirme oldu.
Adil mi?
Evet, torpil geçmedin eski arkadaşın diye.
Yani yok, torpil geçmemeye çalıştım, evet. Objektif olmaya çalıştım.
Bir de Yıldıray var.
Yıldıray
Yıldıray daha çabuktu sanki.
daha çabuktu. Topla daha çabuktu ve o da gerçekten topu çok iyi saklayabiliyordu. Tümer'e hız 70 dedik. Tümer'in hızı 70 ise Yıldıray'ın hızı 76 olması lazım diyorum.
Hı.
Dribbling Tümer'e kaç verdik?
84 verdin galiba.
84. Yıldıray'da 82.
Aa, katılmadım ben buna.
Katılmadın mı?
Dar alanda bence Yıldıray daha çabuktu.
Dribblingleri
Daha böyle topla.
ya daha çabuk ama tekniği Tümer'in bir tık daha üstündü gibi.
Evet. Hı. Tabii ki. Senin kararın. Şut. Ben burada da mesela Tümer'in daha şutları daha güzeldi sanki.
Şutları daha iyi. Tümer'e kaç verdik?
89 verdi.
89. Yıldıray'ın 82.
Pas.
Pas Tümer'le aynı Oranda verebiliriz. 89 mu verdik?
Evet.
89.
Brezilya maçında Hasan Şaş'a attığı pas çok iyiydi değil mi?
Evet, pas defansın arkasına çapraz bir aşırtma pası.
Dünya Kupası'nda. Evet. Aşırtma böyle lob pas atmıştı.
Evet.
Çok şahaneydi gerçekten.
Fiziksel özelliği ufak boylu olmasına rağmen ağırlık merkezi yere çok yakın olduğu için kolay devrilmiyordu. Topu çok iyi saklayabiliyordu saha içinde. Kesinlikle Tümer'in üstünde. Tümer'e kaç verdik? 73. Yıldıray'ın 80. Rahat 80 yapar. Defans 74.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Son soru. George Best'in de çok iddialı bir sözü vardı. Biraz daha çirkin olsaydım ne Maradona ne Pele hatırlanmazdı gibi. Senin de hep yakışıklılığın ön plandaydı. Ya şu kadar yakışıklılığım konuşulmasaydı keşke dediğin <laughs> dönemler oldu mu?
Ya yakışıklılık bazen futbolcu veya sporcu için dezavantaj oluşturabiliyor. Bazıları için avantajlı bir duruma geçebiliyor ama zaman zaman performansımın önüne geçtiğini düşünüyorum. Saha dışından daha çok saha içindeki performansımın değerlendirilmesi tabii ki hoşuma giderdi. Çünkü sonuçta bir sporcu olarak her hafta maça çıkıyorsunuz ve ona göre değerlendirmek istiyorsunuz ama dönem dönem özel hayatınızda yaptığınız veya giyinme tarzınızla ön plana çıktığınızda belki bir adım önünüze geçmiş olup size haksız rekabet diyeyim. Dönem dönem öyle bir haksız rekabet oluştu. Saha dışındaki görüntüyle saha içindeki performans arasında.
Beckham da yaşadı sanki onu biraz.
Beckham da için faydalı oldu diyebiliriz.
<laughs>
Performansını küçümsemiyoruz. Yani Manchester United'da ve İngiltere milli takımda oynadığı mevkide önemli, Real Madrid'de önemli işlere imza attı tabii ki. Onu destekleyici bir şekilde yurt dışında kariyerini destekledi diyebiliriz.
İyi bölümdü bence abi.
Tamamdır. Geçmiş olsun.